Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet illere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Seni seven aşık çeker ezahın. Getir el basayım kelamullah'ın. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Getir el basayım kelamullah'ın. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Seni.
Yürüyorum sokaklarda, kimi geliyor, kimi gidiyor. Görüyorum insanları, kimi ağlıyor, kimi gülüyor. Çaresiz insanlar, ümitsiz insanlar, benim şarkımdan ancak sevenler anlar, çekenler anlar.
Gönül Deniz. Gönül Deniz.
Yaşarken her gün ölenler anlar.
Hayırlı akşamlar.
Yaşarken her gün ölenler anlar.
Biz de sizin için açıyoruz işte, sizin için bekliyoruz ama bakıyoruz ki bazen gelmiyorsunuz. Bizi yalnız bırakıyorsunuz. Hani siz gelseniz biz seviniriz zaten. Gönül. Şu an görünürde de üç kişi var ama maalesef ki şu an burada bizimle mesajlaşan, bizimle sohbet eden, bizimle iletişime geçen bir sen varsın. Aleyküm selam Ayşe. Mutlu akşamlar, hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah. Gönül, şarkının e, sesini biraz daha açalım mı?
Yaşarken her gün ölenler anlar.
Sevda yüklü kervanlar. Açarız ya gönül, açarız, canın sağ olsun, dur. Bir de e, gönül bir e, değişiklik olsun diye ağzı, e, şeyden de var. Müslüm Gürses'ten de var ama biz en azından bir değişiklik olsun, e, değişiklik olsun diye e, Timuçin Esen'den açıyoruz. Olur mu? Mesajını bekliyorum. Oluyorsa Timuçin Esen'den açalım. Oluyor mu? Hadi mesajını bekliyorum Gönül. Hızlı ol biraz. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sevda yüklü kervanlar
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer.
senin kapından geçer.
Aşk şarabı içenler senin derdine düşer.
Aşk şarabı içenler senin derdine düşer. Aşk şarabı içenler
Aşk şarabı içenler
senin derdine düşer.
senin derdine düşer.
Bu han garip yatar, bülbüller ortak. Bu han garip yatar, bülbüller derdim ortak.
Aşkın söyletir beni feryat feryat.
Aşkın söyletir beni feryat feryat.
Dilin söyletir beni feryat feryat.
Söyletir beni feryat feryat.
Ne zor zor şeymiş,
Aşkın ne zor şeymiş, düşmeden bilemezsin.
söylemeden bilemezsin.
Eller erdi murada, ben murada ermedim. Eller erdi murada, ben murada ermedim. Bu han garip yatar, bu derdim ortak. Bu han garip yatar, bülbül derdim ortak. Aşkın söyletir beni feryat, feryat. Dilin söyletir beni feryat, feryat. Anlatabildik mi?
Anlatabildik mi? Evet, yeni gelenler var. Ayşe, hoş geldin. Oo, benim nine gelmiş. Nine hoş geldin. Mutlu akşamlar. Mutlu akşamlar, teşekkür ediyorum. Gönül, sağdan sola yine oynuyorsun bak ben sana söyleyeyim. İyiyim, Allah razı olsun. Nine sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Durumu nasıl? Arkadaşlar bir de ezanımızda bir e, müzikten başlayalım. Saçlar gitmiş. Saçlar gitti valla. Bugün saçları bir yok ettik biraz. Evet, saçlar gitti. İmaj değişsin diye söyledik işte, biraz değişim lazımdı bize. Bizi, bizim ismimiz boşuna tipsize çıkmadı. En azından dedim bir insana benzeyek. Belki böyle beğenirler. Yahut da daha da batırdık kendimizi. Ben teşekkür ediyorum Nurgül. Yani burada gruba girip saçlarımı fark eden bir kişi varsa o da nine. Yani şu an yaşlı olup da gözleri görmemesinden kaynaklanmıyor hiçbir şey. Demek ki farkına varmış. Yani gözler daha sağlam. Tamam nine olabilirsin ama gözler sağlam.
Estağfurullah, neren oynuyor diye şey yapmadım. Senin orada attığın e, şey neydi onun emoji e, şeyine diyorum ben. Valla e ne diyeyim nine, ben sana ne diyeyim yani. Millete karşı bir şey göstermeye çalışıyorum ama sen her şeye rağmen bütün çabalarımı boş çıkarıyorsun. Yani ne kadar çabalasan da sen tipsizsin diyor. Canı sağ olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kapına gül. Ben onu dinlemiştim ya. Kapına gül bıraktım. Aslında ben müzik açacaktım bak. Müzik açacaktım. Şimdi müzik açtığım zaman yayın duruyor. Yayın durduğu halde millet çıkıp gidiyor. E biz burada millet bizim için buraya geliyor. Biz müzik açtığımızda yayın duruyor, donuyor. O yüzden yani olanlar da çıkıp gidiyor. Bunu yanlış anlıyor. Ben defalarca anlattım millete ama millet artık anlamamazlıktan mı geliyor? Artık e, bir şeyler yapmaya çalışıyor yani.
Wow. Telefon kay. Bonjour.
Aşkın söyletir beni feryat feryat. Hayırlı akşamlar Miktat Boz. Hayırlı akşamlar abim. Nasılsın abim, iyisin? Allah razı olsun. Gönül. Atlama ortaya. Atlama ortaya hemen. Parayla ses yapma. Şimdi ben bunu anlamadım. Parayla ses yapma. Biraz kendimi değiştirmeye gittim dedim. Belki tip, e, ninenin fikri falan değişir. Onun için gittim, biraz geldim. Artık kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz artık gözünüzde, bilmiyorum. Ama senin söylemiş olduğun gibi nafile, boş. Yani şu an çabalarım boş.
Güvenemem servetime, malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yolundan? Kimi fakir kimi ayrılmış yarinden. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Kimi Mecnun gibi dalda dolaşır, kimisi de ölüm yok gibi çalışır. Kimi meteliksiz, kimi milyonlara karışır. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Adaletin bu mu dünya? İyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya?
Evet arkadaşlar, bu gecelik yayınım bu kadar. Sadece sizi görmek için geldim. Artık sonradan görürsünüz, ben zaten normalde şey kaldırmıyorum. Ee, burada olup bizi dinleyen her kim varsa hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Mutlu akşamlar, sağlıcakla kalın.